Siz gözlemliyorsunuz ekonomi, sıkıntı var mı?
Ekonomi sıkıntı. Türkiye.
Türkiye.
Hiçbir sıkıntı yok canım. Her şey çok güzel. Hayat çok güzel. Zenginlik o kadar var ki Türkiye'de. İnan ki öyle gelirken bakıyorum. İnsandan çok araba bakıyorum. Sıfır arabalar. Millet açız diye bağırıyor ya sokakta. Hep yalan. Hiç inanmayın. Türkiye'de aç insan yok. Bir tane öleni görmedim. Açız diyorlar. Ekonomik çökmüş diyorlar. Para yok diyorlar. İşte gördük. Hatay'da, Urfa'da, Diyarbakır'da. Allah veriyor üstümüze şeyi. Belayı veriyor. Şükreden yok hiç.
Musibet.
Musibet veriyor üstümüze. Ya.
Nasıl sadece Müslümanlara bize mi veriyor? Türkiye'ye mi veriyor?
Türkiye'ye veriyor.
Yahudi ve Hristiyanlara neden vermiyor?
Onlara vermiyor ki zaten onlar inanmıyor ki.
Ablacığım şimdi gittim iki tane çamaşır aldım, 450 lira para verdim. Sen gelmiş ne diyorsun?
Verdin de ne yapalım?
Neyle alacağım?
Onu kim yapıyor? Kim yapıyor?
Kim yapıyor?
Tayyip mi yapıyor onu?
Ya bırakın şimdi Tayyip'i karıştırmayın.
Başbakan yapmıyor onu. Hiçbir fırsatçı,
Bakın
Tayyip'i niye
fırsatçı insanlar
Tayyip'i karıştırma şimdi.
karıştırıyorsun şimdi?
Oradakiler de namazında niyazında, satanlar da namazında niyazında.
fırsat. Hayır, hayır, hayır. Fırsatçı. O kadar zenginlik var memlekette.
Ya şimdi bak Cumhurbaşkanlığı katma işin içine.
Başka ülkemiz yok.
Ablacığım bak.
Türkiye'den başka bir ülkemiz yok.
Bak şimdi Cumhurbaşkanlığı katma. Tayyip yaptı, Tayyip kimse Tayyip diye yaptı diyen birisi var mı?
Suriye'den beter olurduk.
Tayyip'ten önce biz yaşamıyor muyduk?
Ne?
Tayyip'ten önce biz yaşamıyor muyduk?
Demeyen yoktu zaten, herkes öyle diyor. Her
He?
He?
şeyi Tayyip yaptı diyorlar ya.
Tabii
Depremi
Ya biz
tabii.
bile Tayyip yaptı diyorlar.
Tayyip her şeyi Tayyip yaptı.
abi biz şimdi bakın ülkeyi yönetmek önemli.
Çamaşırı.
He?
Ülkeyi yönetmek. Şimdi bak orada deprem oldu. İlkin köylüyü kalkındıracaksın, tamam mı?
Ha, sonra deprem yapacaksın.
Köylüye köylü. He?
Ya sonra mı deprem yapacaksın?
Ne deprem yapacaksın ya? Sen ne diyorsun ya?
Ne bileyim ben sana anlatıyormuş ama ne anlatıyorum bilmiyorum.
Nasıl abi
E tamam da insanlara
Ben anlamıyorum.
ekonomi nasıl abi?
ekonomi bozuk.
Neden abi peki?
Ekonomi bozuk değil. Hayır, hayır.
Ekonomi sıfır, sıfır.
Vicdan, elinizi vicdanınıza koyun.
Adam
Asla değil ekonomi boy.
CHP bozuk. CHP bozuk, ekonomi değil.
Vicdanınıza koyun. Para o
CHP bozuk.
bu ülkeyi CHP mi yönetiyor?
kadar çok insanlarda ki.
Bu ülkeyi CHP
Hep yeme yerlerinde.
Yetmiyor mu?
mi yönetiyor? Bu ülkeyi
Avrupa'ya gidip şikayet ediyor, ekonomi işe yapın diye, batırın diyor.
70 milyar danışmandan maaşı diyor geri zekalı. Gitsin de oraya yardım etsin.
Avrupa'da bütün şey İngiltere iflas etti.
Kim?
Hep kriz. Sokaklarda. Sokaklarda şey Avrupa'da.
Anlamadım ki ne dedi ya.
Millet hep aç geziyor orada, aç.
Para veriyor da diyor, konuşuyor bu diyor.
Ha,
He?
Senin tarafında konuş.
Amerikalı danışmanı o da lazım.
Danışmanla kaç lira ödüyor?
O da lazım. O da lazım.
70 lira ödüyor. Yani bırakın bu hikayeleri.
Kılıçdaroğlu'nun zaten Türk tarafı var mı? Türk tarafı var mı?
Şu anda iyi ki bu devlet var.
Bak Fener Rum Patrikhanesi'nde bir dakika bir dakika.
Gördük, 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 gördük.
Bak.
Bir daha bir saniye söyleyeyim.
Ha.
Gördük deprem bölgesinde devleti. Hikaye okumayın.
Yok ya. Neyi okuma?
Fener Rum
Sen hikaye okuma. Sen vicdanını elini vicdanına koy. Böyle devlet gördün mü hiç?
Ben de diyorum ki gördük devleti.
Abla aynı şeyi
Nesini
Biz aynı
konuşuyoruz zaten.
gördün? Nesini?
devleti gördük orada, devleti.
Böyle mübarek devlet olur mu?
bizden o bizden.
Allah razı olsun, başımızdan eksik etmesin.
Başımızdan eksik etmesin.
Bak.
Allah daha çok güçlendirsin.
Aynı şeyi konuşuyoruz.
Bak bir şey söyleyeyim bak.
Ben yanlış anladım.
Fener Rum Patrikhanesi'nde kim bir kapısı var. Kaç senesinden beri orası kapalı. Niye kapalı? Bak kimse bilmiyor.
Fatih'in gününden beri.
Orayı bilin. Ondan sonra CHP niye bu devletten nefret ediyor onu anlarsınız işte.
CHP kimdir ya? CHP kim?
Çin kapısı.
Konuşmasını bilmiyor.
Orada aynen öyle.
En büyük reis tabii, en büyük reis. Allah başımızdan
Olmasa zaten ülke olmaz.
Allah.
Vallahi tövbe de abla.
He?
Tövbe de abla.
Ekmek 1 liradan nasıl 6 lira 7 lira çıkıyor?
Ya 6 liraya geçtim abi.
Kim çıkartıyor?
Ekmek 1 liradan 6 lira nasıl çıkıyor?
Kim çıkarıyor? Bunları kim çıkartıyor?
Çağ.
Bu milletin alım gücü yok.
Yok yok, çağ atladı.
Tayyip mi çıkartıyor? Kim çıkartıyor?
Bu milletin alım gücü yok. Bu millet yok.
Nasıl yok? Oo, yok olur mu?
Yok.
Millet o kadar para var.
8,5'la kime geçinebiliyorsun? Bir ev kirası 8 milyar.
Türkiye çok zengin.
Ya Türkiye neresi zengin abla?
Hayır, hayır, hayır. Hayır, o
Bir ev kirası 8 milyar hanımefendi.
Çağ atladı Türkiye.
Asgari ücretimiz de 8,5.
fırsatçı, fırsatçı.
Daha neyin peşindesiniz?
Müsaade eder misin? Müsaade eder misin? Çağ atladı Türkiye, onun için öyle oldu.
Ya ne diyorsun ya?
Uçuyoruz, tutanımız yok.
Bütün Tayyip'in sayesinde bütün dünya Türkiye'yi tanıdı.
Türkiye çağ atladı.
Sayı diyorlar ya. Buraya İngiltere Başbakanı'nın arkadan başına böyle bir şey yapıyor ya.
Hanımefendi eskiden 3 öğün yemek yiyorduk. Şu an 2 öğün yemek yiyor millet.
Adam yerine Türkiye adam yerine koydu.
Hayat pahalı, acımasız.
Bütün dünya tanıyor Türkiye. Herkes Türkiye'ye imreniyor.
Kim yiyor anlamadım ben. İki öğün yemek mi yiyor?
Abi nasıl ekonomi nasıl? Teşekkür ettik abla.
Ekonomi görünüyor güzel kardeşim. Bir ekmek 1 liradan nasıl 6-7 liraya çıkıyor?
Ekonomi çok güzel. Nesi var ekonominin?
Abi sen, abla sen dinle.
Senin 4 nüfusun var. Nasıl geçinebilirsin güzel kardeşim?
O muhalefet ya Tayyip'ten daha iyisi var mı?
3 öğün yediğini düşün. En kısacası ekonomimiz bu. Bir ekmek 1 lira 7 liradan çıktı.
Kimdir?
Peki nasıl düzeleceğiz abi? Çare ne?
Daha nerede var?
Onu Allah bilir.
Bir değişim şart mı
Zamanında
Hep Allah ver.
abi?
görmedik mi onu?
Efendim, hep Allah bilir diyorlar ya bize.
Ne görmedik? Sen
Biz de diyoruz hep Allah bilir.
Yok yok yok, onların derdi başka.
Başka diyeceğimiz yok.
Bu milletvekilleri niye maaş alıyor abi?
Uyuyorsun,
Bu milletvekilleri niye maaş alıyor?
El kaldırıyorlar.
He?
El kaldır.
20 yıldır 20 yıl yönetiyorlar.
Bir saniye abi ya.
20 yıl.
Böldüm, kusura bakma.
20 yıl. 1 liradan 7 lira nasıl ekmek çıkıyor?
Ben bir gencim abi. Bana sen bir gençlere sor ya.
Onun hesabını versin.
Bırak sen yaşlı insanları.
Millet aç aç.
Bu milletvekilleri niye maaş alıyor şu an? Ben anlamıyorum.
El kaldırıyorlar mecliste.
Hayır hayır, niye şu an maaş alıyorlar? Deprem abi bir saniye. Annem bir saniye ya. Bir saniye beyefendi, bir saniye ben konuşuyorum. Rica edebilir miyim? Lütfen. Saygı gösterir misiniz? Lütfen, benden büyüksünüz. Şu an siyaset konuşacak bir zamanda değiliz.
Aynen öyle.
Bir saniye, bir saniye lütfen rica ediyorum. Bakın ben sizden küçüğüm. Oğlun yaşındayım, anne ellerinden öperim. Oğlun yaşındayım.
Bacılarımız kardeşler altında şu an.
Şu an siyaset konuşacak bir zaman değil.
Aynen öyle.
3 gün önce Hatay'dan geldim. Bakın ben zaten hani çok duygusal bir insanım, zaten zor tutuyorum kendimi.
Hepimiz de kardeşim, hepimiz.
Şu an kim ki siyaset konuşuyorsa gram vicdanı yok. Bak kameraya bakarak söylüyorum.
Aynen öyle.
Neden diyeceğiniz?
Aynen öyle. Aynen öyle güzel kardeşim.
Abicim siyaset zamanı değil. Deprem olmuş. Bu milletvekilleri şu an niye maaş alıyor? Bir yıl maaş almayacak bunlar.
kimin yanında devlet kimin yanında devlet.
Bu bütün milletvekilleri var ya, 600 bir tane ise bile almayacaklar abi.
Depremin yanında.
Bir de buradan o esnaflara sesleniyorum deprem olan yerlerde. Ulan onun bunun çocukları. 50 liralık battaniyeyi 250 liraya çıkardınız. Bakın iş
Fırsatçı.
Aynen öyle.
bir saniye bir saniye. İnşallah gerçekten söylüyorum. Bakın sizin başınıza da gelir inşallah. Siz de battaniye bulamayıp dışarıda ölürsünüz. Bak abi ben neler gördüm neler. Kahramanmaraş'ta bisküviyi neler çıkarttılar. Ben bazı gerçekleri de söylerim ama şu an siyaset konuşacak gerçekten bir zaman değil.
Peki kurtarma ekibi zamanında
Aynen öyle.
Abi kurtarma ekibi zamanında gidemez.
geldi mi?
Sana söyleyeyim. Kim diyorsa ki zamanda gitti gidemez. Hiçbir ülkede bir anda gidemezsin. Neden diyeceksin sana söyleyeyim. Kahraman senin önce bir Afet Bakanlığın olması lazım. Tamam mı? Afet Bakanlığın olması lazım. Yok. Tamam mı? Senin bölge bakanlığın da yok.
Anlatabildim mi? Ben geldim. Ben oradan 2 aylık bebek ölü gördüm. Dediğim tek şey, keşke ben ölseydim de o 2 aylık bebek ölmeseydi. Ben yaşadım. Ben 24 yaşındayım. Ben 24 yıl yaşadım ama 2 aylık bebek öldü. Keşke ben ölseydim. Ben yaşamasaydım keşke o bebek yaşasaydı. Anlatabildim mi?
Sen siyaset yapıyorsun.
Şu siyaset yapmıyorum.
Evet. Sen siyaset yapıyorsun, bırak.
Hayır. Hayır. Kesinlikle. Kesinlikle ben siyaset yapmıyorum. Lütfen elinizi indirin.
Gelen sekreteri ne dedi?
Lütfen elinizi indirin. Lütfen elinizi indirin.
Ne dedi?
Elinizi indirin.
Türkiye dedi
Lütfen.
Tamam, boş ver.
çok iyi dedi, müdahale etti dedi.
Lütfen elinizi indirin.
İndirerek konuşamaz bu adam.
Abi devam eder misin?
Konuştur.
Avukata göndereyim. Devam eder.
Avukat ne?
Avukata vereceğim. Kim para alıyormuş abi?
Ver bir daha söyleyeyim o zaman.
İftira atıyorsun şu anda. Söyle bakayım.
Buradaki bu şekilde çalışanlar ABD'nin Ankara Konsolosluğundan maaş alıyorlar.
Söyle. Cumhuriyet Başsavcılıklarımıza duyurulur buradan. Evet.
Bir daha söylüyorum.
İspat edemeyen şerefsiz ama olur mu?
Anladın mı? Neyi ispat edeceğim? Ben mecbur muyum?
İspat edemeyen şerefsiz.
Mecbur muyum?
İspat et.
Neler neler televizyonda çıkıyor.
İspat et. İşte böyle trollsünüz.
Neler çıkıyor?
İşte böyle bir makarna alıp buraya geliyorsunuz.
Ne trolüz? Bak gel şimdi dolaş dolaş gel şimdi.
Trollsünüz. Bak birazdan sana mikrofon uzattın değil mi? Bak milyonlar izleniyor.
Nereye geldiğini getir şimdi.
Bak bütün bakanlar da izliyor.
Gelirsin biraz sonra.
Bu milyonlar izliyor bunu.
Biraz sonra gelirsin. Ne olduğunu gelirsin biraz.
Sen
Şey yok. İnsan olarak hiç kimse yaklaşmıyor. Bizi niye böldünüz? Kürdü, Lazı, Alevisi niye ayırdınız? Hangi parti olursa olsun. Biz ekmeğimizin peşindeyiz, Müslümanlığın peşindeyiz. Biz herkes Müslüman. Doğuştan kim neyse o. Ben neysem oyum. Değiştiremezsin beni. Sivaslıdır, Trabzonluyumdur, İstanbullusundur, Vanlıdır. Ama boş makinesi kullanıyorsun, yabancı marka kullanıyorsun. Yahudisi, Ermeni, Kürdü var mı? Bak Çinliler de geldi. Hepimiz kardeşiz. Bu kadar. Ayırmayın bizi parti olarak.
ekonomi nasıl abla? Kimse ayırmıyor.
Kimse ayrılıyoruz. Neden? Bu parti devam o deyince ayrılıyoruz. 20 sene önce böyle bir şey yoktu. Ecevit de vardı, Demirel de vardı. Hepsi Turgut Özal hep toplanıyordular.
Hepsi aynı masada otururlardı.
Oturuyorlardı. Aa, nasıl bakıyorduk biliyor musunuz onlara? İmreniyorduk. İmreniyorduk. Evet. Evet, evet.
Şimdi ayrıldı.
Benim arkadaşım beni küstü.
Hiç kimse yan yanaya gelemiyor.
Bak arkadaşım benimle küstü. Ben Kılıçdaroğlu'yla konuştum diye. Veyahut da ki ben Tayyip abi dedim. Abim benim, evet Tayyip başkanım. Onunla da konuşurum. O da gelsin. Sıkıntımı anlatmayayım mı? Bak size de anlatıyorum. Neden bölüyorlar? Arkadaşlarım beni sildi ya. AK Partililer sildi yani, o yönden dedim. Doğru. Benim samimi arkadaşım aynı masada. He? Bilmiyorum işte kim böldü? 20 yıl önce var mıydı abi?
Önceden var mıydı? Sağı solunu var mıydı?
Abicim.
Nereden çekti?
Abicim ben sana bak.
Ya bıraksana sen ya.
Kısacası şunu söylüyorum.
Ha, bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Bak kısacası bizi bölmesinler. Kardeş olalım. Ülkemiz satılmasın, satılmasın. Ya ülkemizi satmasınlar. Müslümanın üstüne yatmasınlar. Biz bunu istiyoruz. Hepimiz kardeş olalım. Kardeşlik istiyoruz biz. Dürüstlük istiyoruz biz. Seni ben kandırmayayım, sen de beni kandırma. Benim çocuğum okula yürüyerek gidip geliyordu, korkmuyordu. Şimdi çocuğum komşuya bırakamıyorum ya, korkuyorum. Bu kadar basit. Ben çocuklarımı büyüttüm. Şimdi hepsi büyük bir şey ama çocuğumu komşuya bırakarak ben doktora gittim. Bir yere gittim. Şimdi ben gidemiyorum. Torunumu bana vermeye korkuyor gelinim.
Öyle ya mesela yani. Mesela.
Teşekkür ederim. Abi nasıl düzeleceğiz peki abi? Çare ne?
Vallahi bu hükümet gitmeden kesinlikle düzülmez. Mümkün gidecekler bunlar zaten. Son anlar. Aynen gruba her şey güzel olacak.
Deneyeceğiz.
Her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak. Yarınlarımız için beraber olalım, kardeşlik olalım. Doğulu, batılı, güneyli, kuzeyli yapmayalım. Hep Türkiye milleti olarak el ele verip Türkiye'yi yeni düzene çıkaralım. Bu kadar basit.
Aklında bir isim var mı 14 Mayıs'ta oyun verebileceğin abi?
Var tabii ki. Altılı Masa.
Altılı Masa'da kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin?
Tabii ki Kılıçdaroğlu. Parti lideri olarak Kılıçdaroğlu.
Teşekkür.